Özer Ahşap'tan herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir projeyle karşınızdayım. Bugün sizlere tam 36 metrekare temelli bir ev yapıyoruz. 4'e 9 iki katlı muhteşem bir ev yapacağız. Sağ olsun arkadaşlar, çok fazla gürültü yaptığı için sesim anlaşılmıyor. Gördüğünüz temeli çek. Temeli çek. Zemin embrenyeli. Kurumaya dayanıklı fıstık gibi bir zemin yapıyoruz. Ev parasına zemin, öyle düşünün. Çok ciddi masraflar yaparak kaliteli bir ev sunacağız yine sizlere. Aşama aşama bütün detaylarını sizlere çekeceğim arkadaşlar. Sadece izlemede kalın, bizi izlemede kalın. Hazırladık. Birazdan panellerimizi kaldırmaya başlıyoruz. Panelimizi diktik. Bu arka tarafa güzel bir yatak odası yapacağız. Aynı şekilde şu anda yan panel geliyor. Kameraman bir kazaya maruz kalmazsa eğer.
Kaldıracağız, dikeceğiz abi.
Oraya değil. Hayır, bana bak. Sen git Kasım'ın oraya bak. Ha, Kasım. Oraya değil. Kasım kaldıramıyor.
Muhammed rahat diye dönsün gelsin diye. Ne tarafa, ne tarafa?
Gel gel buraya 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 buraya.
Ha? Abi söyle ona göre.
Gel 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 gel. Evet. Tartışıyoruz. Evet. Kasım şimdilik indir, dikleyelim.
İndirin abi.
Oraya indir. Evet. Dikkatli bir şekilde dikliyoruz. Evet. Çok güzel.
Bırakmayın ha.
Git bakayım. Vur bana doğru 10 santim.
Az daha.
Vur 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 vur. Vur vur. Bir dakika dur. Vur. Sen onu keserle ayarla. Keser. Muhammed sakın bırakma, düşebilir. Üçüncü panelimizi de diktik. Mustafa'cığım yerdeki ön panelleri de gösterir misin? Yapımız kademeli bir çatı olacak. Allah nasip ederse biz de heyecanlıyız. Tamam mı Kasım? Keser kullan istersen. Ben sana keser vereyim. Orada çıraklık da yapıyoruz. Tamam mısın? Al hafif. Nasıl? Tamam, ben istiyorum dipten vurayım. Bekle bak. Bekle. Muhammed tut düşmesin. Kaç santim var? Kaç santim? Kaç santim var?
Sen vur, ben görüyorum. Sen vur.
Tamam, tamam mı? Evet. Tam gaz devam. Ne zaman bitecek evimiz? 2 gün sonra. 2 gün içinde evimizi çok hızlı bir sonuca kavuşturacağız. Allah nasip ederse. Kazasız belasız olursa. Bakalım hep beraber video izliyoruz. Devam ediyoruz. İşte çatıdan devam ediyoruz. Şu anda çatı köpüklerimiz döşeniyor. Çeker misin onu şöyle? Üzerine OSB plakalar koyacağız. Çift katman olacak. Üzerine kumlu ve kumsuz membranıyla işi bitireceğiz. Çatımızı bahsettiğim gibi iki kademeli. Arka taraf dubleks bölüm olduğu için birazcık yüksek yaptık. Oranın da aynı şekilde lambire çakılma işlemleri bitiyor. Allah nasip ederse bugün çatının yalıtımına kadar bitirmeyi düşünüyoruz. Yarın dış cepheye girip dış cepheden kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Evimiz muhteşem oluyor. Hepimiz heyecanlıyız. Açık söyleyeyim, her yaptığım yeni modelde ben de heyecanlanıyorum. Üstüne koydukça, bazı şeyleri gördükçe heyecanım daha da artıyor.
Muhammed.
Ben ve ekibim dediğim gibi yaklaşık 13-14 günde evi teslim edeceğiz. Bu süreyi hep beraber takip edeceğiz. Şimdilik tekrardan görüşürüz. Videonun kalan kısımlarıyla devam edelim.